Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün beş Haziran iki bin yirmi bir ve eşimle benim yıl, evlilik yıl dönümümüz. on iki yıldır beraberiz. Allah inşallah daha uzun ömürler nasip eder bize. Bugün böyle bir e, masa hazırladım arkadaşlar. E, işte işten sonra geldikten sonra elimden ne geliyorsa onu yaptım. Birazcık da boynum tutulmuştu. O yüzden hemen başlamadım yapmaya, değil mi anneciğim?
Evet.
Derinim de bakın böyle bizim için süslendi.
Bugün annemin evlilik yıldönümü.
Çok güzel. Annemle babamın. Sadece benim değil.
Annemin babamın. Bu arada arkadaşlar böyle bunu yapmadan
Evet. Şöyle patates kızarttım. Ee, havuçlu kabakla tarator yaptım. Haydari yaptım. Sarımsaklı işte.
arkadaşlar haydari yapın.
E, evet. Havuçlu yine kabaklı mücver yaptım. Taze soğan falan koydum içine.
Bakın size şöyle elimde de göstereyim.
Şöyle de kırmızı etlerimiz kızarıyor.
Size şöyle elimde de göstermek istiyorum.
Evet, elinde de gösterecek. Bu arada süpürge makinem olmuştu ama yine bozuldu. Hiç açmadan, kullanmadan bozuldu. O yüzden pazartesi günü, evet, pazartesi günü tekrar götürecek eşim.
Arkadaşlar bu arada annem babama şalgam almış. Böyle.
Alt katta şey var. Fatma ablam var. Allah razı olsun. O makinesini verdi böyle. E, şimdi şey yapacağım.
Arkadaşlar böyle böyle.
E, yemeğimizi falan her şeyimizi yiyelim.
Ben de yardım edeceğim anne sana.
Ondan, evet, ondan sonra e, başlayacağım evleri süpürmeye. Çünkü gerçekten evler battı. Pislik içinde.
Arkadaşlar bu arada haydari miydi o?
Yani anneciğim susar mısın? Evet anneciğim. Yani inanın şey e, sokak bile şu anda bizim evden daha temiz diyebilirim.
Haydari.
Neyse arkadaşlar, ilerleyen.
Bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Haydari çok güzel arkadaşlar. Bir yiyin. Ee, hayran olacaksınız.
Evet, tamam. Tamam anneciğim. Ben sana yine yaparım her zaman. Arkadaşlar bu arada ben bun anneciğim ben bunlara normal yoğurt kullanmadım. Ee, süzme yoğurt kullandım. Hangi markanın? Hemen onu da söyleyeyim. Sütaş'ın süzme yoğurdunu kullandım. Tamam bebeğim. Tamam anneciğim. Ee, Sütaş'ın süzme yoğurdunu yolladım.
Telefonuma bakın.
Şey koydum. Kesinlikle hiçbir şekilde normal yoğurt katmadım içine. Tamamen süzme yoğurttan yaptım.
Arkadaşlar siz bakın benim göstereyim.
E, tarifini isterseniz tarifini isterseniz de size zahmet bana e, yorumlara yazın. Ondan sonra ben de yorumların altına ekleyebileyim. <sighs> O zaman görüşmek üzere.
Var mı?
Günaydın arkadaşlar. Bakın burada bir kuzu var. Kolunu böyle sinek yemiş bir kuzu.
Arkadaşlar anne, anne,
Vallahi arkadaşlar dün akşam evlilik yıl dönümümüzdü. beş Haziran iki bin yirmi bir. Masa hazırlamıştım. Yapma. Derincim yapma bebeğim.
anne şurada bir şey var.
Ya bir şey varsa da kalsın, sıkıntı değil. Dün, dün işte biliyorsunuz süpürge makinem bozulmuştu ya. İşte birinci dairedeki Fatma abladan süpürge makinesini almıştım. Saat ona doğru başladım temizlik yapmaya. Akşam bitene kadar. Kalk anneciğim. Ay. Akşam bitene kadar her yeri, yani temizliğin her tarafını yaptım temizliğimi.
Kötü kötü.
Vallahi evim mis gibi oldu. Şey gibiydi ya. Bakar mısınız? Her yer mis gibi. Şey gibiydi ya. Dersin ev ev değil. Sokak. Çık anneciğim. Ama ondan sonra bir yoruldum. Benim kaç gündür omuzlarım tutulmuş arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar gelin bir salona da bakalım.
Ondan sonra bir yoruldum. Ha, salonu da bakalım peki. Ay. Buranın halısını falan her yeri komple kaldırdım. Ay şu internetin kablosunu da takayım da. Bu aralar Kazım da komple hepsini çıkarma huyu başladı. Şu da hemen açılıyor.
Anne limon.
Ne canım?
Limona da bakalım.
Burası tabii ki yine derinin dağınıklığı. Değil mi aşkım?
Limona da bakalım mı?
Değil mi aşkım?
Anam şu dinozorumu alacağım. Şunu da alacağım. Ben o kendi oyuncak odama
Limon da orada. Limon çiçeği.
limon aşkım.
Bebiş.
Evet.
Aşkım.
Uy, ölmüş. Arkadaşlar bu arada bizim kanal.
Vallahi her yeri temizledim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakın buraları unutmuşum ama toz olmuş. Derin artık ne getirip döktüyse. Bu da derinin çöp kutusu.
Evet.
Ay vallahi.
Dedim ki annem ve annem ve
Şu da derinin abur cubur kutusu.
arkadaşlar gelin hemen abur cubur kutuma bakalım.
Bir şey kalmamıştır ki anneciğim abur cubur.
Bir göz atalım ama.
İyi atalım bakalım. Bir şey kalmamıştır yani.
Evet.
Ay omuzum çok ağrıyor.
Kardeşimiz.
Ben göstereyim. Bir tane şöyle
Hanımefendi programımıza hoş geldiniz öncelikle.
kekler var.
Evet, süt dilimi.
Süt
İyi fikir yani.
Böyle. En sevdiğim arkadaşlar bu arada.
Anne nasıl bir en sevdiyse arkadaşlar yememiş, aldığımız gibi duruyor. Evet, aldığımız gibi hepsi duruyor. Hiçbirini yememiş.
Ama bunu bir kere yedim ben.
Onu dün değil ondan önceki gün cuma akşamı yemiştin derin.
Arkadaşlar ondan sonra küçük küçük çikolatalar vardı. Ben de canım çok çekiyor çikolata. Ya siz de bir gidin Allah aşkına ya. Eti puf, eti puf, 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 eti puf.
Hiç ağzını yerim öncesinin. Ay saçlarım maçlarım öyle bir darmadağınık. Dün çok yoruldum ama.
Yine bu. Yine bu arkadaşlar. Ama şimdi değişik bir şey geliyor.
Şey almadığımı üzüldüm biliyor musunuz arkadaşlar dün o masaya çiğ köfte. Çiğ köfte almadığıma çok üzüldüm. Keşke iş yerinden dönerken çiğ köfte de alsaydım. Çünkü havuç taratoru yaptım, haydari yaptım, patates kızarttım.
Arkadaşlar Haydar'ı ben çok seviyorum.
Ondan sonra kabaklı havuçlu mücver yaptım. Ondan sonracığıma hmm,
O kutuyu bir temizleyelim mi annem bir?
doldurma şimdi temizleriz kapattıktan sonra.
Anne, ben bundan bir tane yiyebilir miyim?
Ondan sonracığıma yiyebilirsin kızım.
Şimdi yiyorum.
Ondan sonracığıma etimi kızarttım. Yani masamız bize yeterdi. Zaten Derin'i sayma iki kişiydik. Çünkü Derin çok yiyen bir çocuk olmadığı için.
Ama arkadaşlar ben de çok yiyemiyorum. Çünkü
Ama Derin bütün haydariyi bitirdi.
neredeydi benim yaram bu?
Tamam anneciğim, değil mi Derin? Sen bütün haydariyi bitirdin maşallah.
Evet, çünkü çok seviyorum. Aşırı seviyorum dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada dünkü videoda söylemiştim Haydar'ı ben çok seviyorum ya.
Öyle böyle sevmedi. Yani ben tamamen süzme yoğurt kullandığım için arkadaşlar.
Aha. Canım açılmış. İşte ben şöyle bir keyif yapayım, siz orada konuşun arkadaşlar.
Çöpünü de koyma oraya buraya.
Şuraya koy.
Dökme anneciğim lütfen bak. Zaten yine süpürge <laughs> makinem yok. Artık ya alacağız yaptıramazsak bir tane.
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl hapur hapur yiyeceğim. Arkadaşlar bu arada bu babamın en sevdiği çikolata bakın. Ne?
Neyse arkadaşlar, ilerleyen saatlerde yine görüşürüz.
Çikolata gofret.
Ben bir kahvaltı hazırlayayım. Bakayım neler yapacağım.
Ben de bir şunu yiyeyim geliyorum.
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz. Ve kahvaltımız hazır.
Beni tanımazsın beni. Ben büyüdüm seni gibi. Bir saniye. Tabii ki bunu koymadan olmazdı. Tamamen babamın kendi mahsulü arkadaşlar. Erzincan'da arısı, arıları var. Satışı, satışını yapmıyor. Sadece bizim kendimiz için üretiyor. Bunu koymazsam olmazdı. Selam arkadaşlar. Bakın burası dedemiz gittiği için. Burada derinin kuklaları var. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Oyuncakların hepsini.
O M G.
O M G ne ya, sabahtan beri söylüyorsun, bir sus. Çık. Yine yerlere bir şeyler dökmüşsün.
Ben dökmedim.
Ha, bu pe- peçeteleri ben yoldum attım zaten. Bakar mısın, videoya kavgayla girdik.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, biz az önce markete gittik. Derinin terlikleri yoktu çünkü terlikleri küçük geliyor ayağına.
Evet, çünkü arkadaşlar.
Şöyle bir terlik aldık derine.
Çok güzel.
Çıkarır mısın ayağından?
Ben Ayla'ydı değil mi?
Ayla.
Ayla Geze.
Şöyle bir terlik arkadaşlar. Şöyle Gezer'in terliği. Arkadaşlar böyle bir terlik aldık derine.
Arkadaşlar acayip güzel ve hiç yormuyor insanı ve çok yumuşak.
Rahat bir terlik. Sonra markete gittik. Derin şöyle bir brownie istedi.
O M G.
Sonra kendine cips istedi. Bu benim poşetim. Poşetlerimi de buraya koyuyorum.
Bu arada arkadaşlar size bunu göstermek istiyorum.
Sonra bir tane kola aldım. Aslında Kazım çok kızıyor.
Ondan sonra ben bunu istedim.
Tamam anneciğim. Bir tane salça aldım. Sonra derine bir toka aldık arkadaşlar. Geçen gün bana toka aldığımız zaman derine de almıştık. Aşırı derecede simli.
M G.
Çocuğun kafasının içi dışı hep sim oldu. Süt burger.
Arkadaşlar.
Sonra derinin her tarafını sinek yedi. Şöyle Raid'in bize makinesi var.
Aynen.
Onu aldım bakın arkadaşlar. Burasını yemiş. Ondan sonra şurasını yemiş. Şöyle bir bakayım, şurasını yemiş. Sonra ha derin bu geçmiş. Aloe vera sürdüğümüz için mi? Ha buradaymış pardon. Burasını yemiş. Sonra şurasını yemiş. Çocuğun her yerini yemiş bir gecede. Şöyle bir şey aldım.
Bu da annemin cüzdanı arkadaşlar.
Tere.
Yeni aldık.
Bu da benim cüzdanım.
Elma aldık.
Şöyle üç tane elma aldım.
Çok sağlıklı.
Derin elma istedi.
Ha, bir tane de yoğurt aldık.
Ya şey, genelde karpuz yediği için üç dört tane aldım. Yeterli. Bir tane de biliyorsunuz benim olmazsa olmazım en sevdiğim yoğurt. Hatta bir gün e, bir saniye anneciğim bir şey anlatıyorum.
Arkadaşlar ben size bir şey göstereyim.
Hatta bir gün e, babam de eve yoğurt aldı. Derin böyle yapıyor. Dede diyor ne yaptın sen ya? Diyor ki ne yaptım? Hayır açma şimdi ya.
Ne yaptım diyor. Ya dede diyor, annem diyor bu yoğurdu yemiyor ki diyor. Sen diyor niye bu yoğurdu aldın diyor. E kızım diyor hangi yoğurdu yiyor annen? O dedi ki bundan yemiyor diyor. İçimin diyor kırmızı kutusunu yiyoruz biz diyor. Sen diyor yanlış almışsın. Babam da dönmüş demiş ki iyi tamam bu sefer de bunu alalım. Bir sonrakinde de başka alırız artık yani.
Anne ama şimdi yiyelim şunu.
Hayır şimdi olmaz kızım.
Anne sadece anne.
Yemek yapacağım Derin, çok uzatıyorsun her şeyi ya.
Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Benim için çok özel.
Derin az önce ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar?
Anne dur.
Aç camı. Az önce ne yaptı biliyor musunuz? Şu biliyorsunuz Derin'in pamuğu. Şöyle göstereyim. Pamuğu. Bu arada Derin'in ayakkabılarını yıkadım. Bakalım kaç gün dayanacak şeyi. Siz söyleyin. Temizliği kızım aşağı düşüreceksin.
<laughs>
Sonra mandallarım yoktu arkadaşlar. Şöyle mandallardan aldım.
Şöyle arkadaşlar bir de bu sefer pembe aşırı güzel.
Karışık zaten anneciğim. Aloe veralarım burada hala.
Ben şimdi ıslattım anne.
Arkadaşlar Derin'in kıyafet Derin'in kıyafetlerini biliyorsunuz sepeti ayrı olduğu için ben ayrı tutuyorum. Onları sürekli yıkıyorum yani ayrı yıkıyorum bizden.
Arkadaşlar size bir, bir şey gösterebilir miyim?
Derin'in kitapları ne?
Bir şey göster.
Ne göstereceğim yine ya? Terliklerini de giymiş ki. Bakar mısın odanın dağınıklığına arkadaşlar? Canımız sağ olsun ama Derin dağıtabilir bu odayı. Ben toplarım yine.
Hayır anne.
Ne?
Dedem gelene kadar böyle kalır.
Yok artık, sürekli de böyle dağınık kalmasın canım, ara sıra toplu olsun. Bakın Yunus dayısı Derin'e ne almıştı.
Anne yok ya. Ben hep böyle şey yapmak zorunda mıyım? Bana ne?
Ben toplarım, sen toplama sen. Ha, sen yine düzelteceksin diye değil mi? Sen ne finasın? Hayır, böyle sürekli dağınık olmaz.
Ay. Anne tamam, dedem gelmeden bir tane önce.
Oldu canım.
Akşamı ne olur.
Neyse arkadaşlar, derine kalırsa derine bütün odaları mahvetmekte meşhur.
Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim.
Neyse arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda yine görüşürüz. Benim acil bir yemek işine girişmem gerekiyor.
Artık ben o kadar bıktım ki sineklerden. Artık kafam artık sineklerden başka bir şey düşünmüyor. Bakın buramı yemiş. Ondan sonra buramı yemiş. Buralarımı da yemiş.
Buraları yememiş.
Buramı yemiş. Bir de buramı yemiş. Bir de yüzlerimi yemiş. Ya ben artık bezdim ya. Anne sen de telaşlı yapma Allah aşkına ya. Güzel olmuyor. Ben de artık Oh! Nasıl canım yanıyor. Nasıl Canım yanıyor. <laughs> Tutup tutup.
Abi bu dünkü hasılat.
Bakın.
Ya bir de araçtan bir ses geliyor.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ben ona bir baktım ona geldim.
İyi misiniz? Bir de neremi ısırmış?
Ama sen iyi misin bugün ya? Böyle bir dalgınsın.
İyiyim iyiyim. Ha, arabadan.
Buramı bilirsin. Arkadaşlar ben artık bezdim.
Öbür arabayı vereyim ben sana da ben buna baktırırım.
Yeter be.
Canın mı yanıyor aşkım?
Şunu da cebine koy.
Canım çok yanıyor anne.
Ya yok abi olmaz öyle şey ya Allah aşkına.
Sinek ilacını aldık işte, bu akşamdan itibaren takacağız ama keşke seni mahvetmeden önce kullanabilseydik.
Olur olur pişman olur. Evet siz böyle birkaç ay bir kendinize gelin. Sonrasında bakarız.
Yavrum benim, kurban olurum sana.
Eyvallah sağ ol.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Ben kuzucuğumu seveceğim birazcık.
Arkadaşlar, arkadaşlar benim canım çok yanıyor.
Abi.
Lütfen eğer yorumda böyle şey olanlar varsa,
Bana bak senin canın sıkkın gibi görünüyor. Var mı bir sıkıntı?
Yok be Sinan, yok yok.
doktor olanlar varsa diyenler.
Ya akşam biraz uykusuz kaldım da.
Ya da sinekle alakalı bilginiz varsa, böyle kaşıntıyı, acıyı giderecek bir şey, evde yapılabilecek bir şey varsa bize yazabilir misiniz yorumlara?
Bu arada sizin de değişik. Yok. Sude geri dönmüş, kızını gözaltına almışlar.
Şimdiden teşekkür ederiz.
Evet evet oldu öyle şeyler döndü de.
Evet, çünkü benim canım
Herkese goodbye.
Bu da geçici bir durum.
aşırı yanıyor. Bir de bakın şimdi annem sürdü.
Biz bu sonuna kadar kurtulmadık o süreci.
Normalde sürdüğünde
Bir işen bir şey olmaz.
Bakın, bakın
Ya görüyor musun abi?
benim canım
şimdi dur.
Yani sizin yüzünden sizin de hayatınız alt üst oldu.
Bak burası, burası, burası,
İnşallah belasını bulur. Şu mahkemede çocuğu Ayşe Hanım'a verse siz de bir rahat ersiniz.
burası, burası,
Aynen ya. İşte.
burası,
Mahkemeye de vardı. Dur bakalım ya.
burası. Her yerini yedi çocuğumun.
Neyse ben çıkayım. İşime gücüme bakayım.
Aha.
Bugün güzel iş olsun.
neremi yemek?
Oranı yemişti ya zaten kızım.
Şahin şu anahtarı versene sıfır dokuz arkadaki.
Her yerini yemiş çocuğumun. Gerçi biz öldürdük ama sineği. Geç kaldık yani.
Ya elim yok ya.
Eyvallah abi.
Arkadaki.
Tamam.
Oh, oh.
Terliğine mi bastın?
Ablamla falan bir şey olmadı değil mi?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yok canım yok yok. Yok.